<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Peynir ve bu videomuzda Minişler saklanbaç oynuyor videosunu çekeceğiz. Şu anda 5 minişli çekeceğiz. Oh. 5 minişli çekeceğiz. Çünkü şimdi canım istedi. Çünkü tamam, izleyelim. Bu arada umarım beğenirsiniz. İlk gelen ben oldum. Ben de geldim. Ben de geldim. Herkes hızlı geliyor. Ben de geldim. Bakın demiştim. Ben de geldim. Arkadaşlar ne yapalım? Sırayla oyunlarımızı söyleyelim. Öğretmencilik. Bilmiyorum ki. Durun durun durun. Saklambaç oynayalım. Bence oynayalım. Oy verelim, oynayalım derim. Olur. Süper bir fikir. Tamam, ebe kim? Ben olmak istemiyorum. Ben olurum. Peki nerede sayacağım? Aşağıda oynayacağız akıllım. Aşağıda sayacak yer vardır. Ben gidip aşağıya gideyim aşağı. Sayacak yer buldun mu? Dur. Sayacak bir yer buldun mu? Hayır, bulamadım. Bulamadım ve buldum. Şurası iyi bir fikir. Tamam, kaça kadar sayacağım? Hayır hayır, bak. Şurada bir yer varmış. Bakın burası güzel bir yer. Sayıyorum kaça kadar? 30'a kadar. Bir dakika. 30'a kadar sayacaksın. Peki. Sayıyorum. 1, 2, 3. <clears throat> Gelin arkadaşlar saklanalım. Nereye saklanacağım? Hem Bayım. Evet minik kız. Adım Star. Evet Star. Şu anda saklambaç oynuyoruz. Evet. 20'ye kadar, ay 10'a kadar sayalım. Saklanmam gerek. Saklanacak bir yer biliyor musunuz? Üst katın. Üst kata. Derken benimle gelin. Şuranın şurasına. Anladım. Şuraya mı? Evet. Nereye saklanacağız? Sanırım ben bir yer buldum. Acaba orası olur mu? Saklanmak için iyi bir yer olur mu acaba? Siz buldunuz mu arkadaşlar? Saklanmak için iyi bir yer. Bulamadınız, ne yapacağım? Yardım isteyeyim mi acaba? Tam da ona yaklaşmışım. Ne yapacağım? Arkadaşlar saklanacak yer buldunuz mu? Bulduk. İkimiz de aynı yere saklanacağız. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Au, burası iyi bir yer. Evet iyi bir yer. Saklandık. Ben de onun gibi bir yere saklanayım. Umutsuz vaka, umutsuz vaka. Hah, sanki bir yer buldum. Tık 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 tık. Burası oldu. Önüm arkam solum sobe. Saklanmayın ebe. Nerede olabilirler bunlar? Şöyle şurada bir bay var, ona sorayım. Eyvah, bana doğru geliyor. Ama bir ses duydum sanki. <laughs> Hayal gücümdür. Hayal gücüm çok güçlü. Bayım, bayım. Bayım. Şuralarda birisini gördünüz mü? Nerelerde? Hiçbir şey anlayamadım. Saklanmaç oynuyoruz da. Şurada şöyle Yunus gibi bir kişi gördünüz mü? Evet gördüm ama hatırlayamıyorum. Au! Siz iyi misiniz? Çok iyiyim. Tam da yerine düşmüşsünüz.
Şurada birisi var mı acaba? Sen kimsen? Çık. Lena. Çabuk ebelemem lazım. Lena ebe, Lena ebe. Lena ebe. Ebeledim. Bir oyunda da ben ebelemesem olmaz zaten. Şu tarafa doğru gideceğim. Bu taraftalar mı acaba? Acaba neredeler? Tık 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 tık. İkinizi de buldum. Tamam. Kim ebelendi? Ben ebelendim. O zaman sen sayıyorsun. Oley oley oley. Tamam, ben sayıyorum. Minişler saklanbaç oynuyor videosunu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Sizi seviyoruz.